Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Bunun için çok teşekkür ederim. Aslında biraz talebi de karşılayamıyoruz. Biraz daha sık video çekmem lazım ama ne yazık ki kendi işte uzaktan eğitimlerim, işim, gücüm pek vakit kalmıyor. Bunun için kusura bakmayın. Hani daha açık, daha sık çekmeye çalışacağım. Onun dışında e, bu zamana kadar aslında işte kombinasyonlar olsun, ilaçları nasıl yerleştireceğimiz, işte e, türevler olsun birçok şeyden bahsettik. Aslında bahsettiğimiz şeyler tabii ki bir tane kardeşimiz de yazmış, sen tıp insanı mısın diye. Biz tıp insanı değiliz. Tecrübelerimizi ve e, araştırdığımız anabolik kitaplar, işte e, doktor danışıklıkları, bunlarla birleştirip bir video hazırlamaya çalışıyorum. E, şöyle tabii ki bu yolda kesinlikle herkesin destek olmasını beklemek mümkün değil. Ama çok top isimlerden çok büyük destekler aldım. Sporcu olsun, hatta e, tıp alanında olan insanlar olsun. Biraz daha motivasyonum arttı. Tabii ki bu yolda kesinlikle kılçık insanlar olacak. Aslında beğenmiyorsanız seyretmeme gibi bir lüksünüz var. Ama adam işte muhalefet olacak, on tane videomuzu seyredip ondan sonra hakaret ederek e, yoluna devam ediyor. Bunlar hep olacak. Zaten e, yavaş yavaş ben de alıştım. Artık kale almamaya başladım. E, önceden çok kafaya takıyordum. Yalan söylemeyeyim yani, ufacık bir şeye. E, tabii ki etrafımızda herkesin dost olmasını beklemek e, kesinlikle imkansız. Şimdi asıl konumuza dönelim. Artık şöyle bir video istiyorum aslında. Şimdi bu YouTube'a girdikten sonra gördüm ki aslında yani yetişkinlerden çok yaş grubu filtresine baktığım zaman yirmi dört otuz beş yaş aralığı, yanlış hatırlamıyorsam çok yüksek bir seyredir. Yani aslında belli bir seviyeye gelmiş insanlar yüzde altmış seyrediyor kanalımı. Fakat çok meraklı bir on yedi yaş ve işte yirmi yaş aralığı gibi, yirmi beş yaş aralığı gibi, tam not almadım kusura bakmayın ama böyle bir filtrasyon var. E, ve zaten ben geri dönüşlerden de görüyorum. E, tabii ki bunlar çok hevesliler. E, biraz aslında ailelere sistemim olacak. Şimdi hala iki bin yirmi bir olduk. E, işte <clears throat> yüz yıl gereği artık sporumuz obezite olduğu için sadece bodybuilding olarak düşünmeyin. Atletik performanslar ve işte diğer sporlara katkı açısından fitness düzeyi çok ilerledi. Sadece bodybuilding olarak bakarsanız e, yanılırsınız. Yani fitness artık Veya vallahi yani bunu şey olarak da söylüyorum, samimi olarak, hani steroid de aslında bu işe az çok hizmet etmeye başladı. Yani bu kaçınılmaz son. Profesyonel sporda sadece vücut geliştirmede değil, kesinlikle ve kesinlikle steroid ve ek gıdalar, işte beslenme şekilleri, antrenmanlar, bunların hepsini bir e, çuvalın içine koyuyorsunuz. Bu çuvalın içinden size güzel veya kötü bir şey çıkıyor. Şimdi aileleri sistemim ise şu. Hala bizim sporumuzu, vücut geliştirme adına konuşuyorum ben. <clears throat> Tabii ki kazanç bakımından, gelecek bakımından bir yere koyamadıkları için on altı on yedi yaşındaki kardeşlerimiz yalnız kalıyorlar. Aile desteği olmuyorlar. Şimdi on altı on yedi yaşındaki kardeşimiz ben doktor olacağım, avukat olacağım, mimar olacağım derken e, aileler, şimdi benim de bir oğlum var. Acayip onore oluyoruz belki. Belki benim de oğlum o kadar e, başarılı olsa, doktor olma ideali olsa tabii ki ben de sevineceğim. Ama olmadığında da üzülmem. Kesinlikle beni üzen şu: onun çalışkanlığı, hayata bakış açısı, terbiyesi, büyüklerine saygısı, küçüklerine sevgisi beni daha çok ilgilendiriyor. Eli ekmek tutmasını tabii istiyorum. Yani her ebeveyn gibi istiyorum. Fakat şimdi ergenlik döneminde işte ve bunun uzantısında çocukların karar vermesi, e, tabii bu ilaç konusu geçici heves de olabilir. Tabii ki aileler uzaklaştırmalı, takip etmeli. Ama yeterince takip etmiyoruz ve gerçekten bu sporu istiyorsa şimdi yönlendirme yapmıyoruz. Peki yönlendirme yapmıyorsunuz, ne oluyor? Hemen size anlatayım. Bunu inşallah üç kişi, beş kişi hiç önemli değil. Ailelerinize lütfen seyrettirin ki aslında büyük tehlikenin nerede olduğunu görün. Şimdi benim videolarımı seyreden, Instagram'ıma, işte kariyerime, yaşantıma veya işte e, fitness ikonlarının, bir sürü fitness ikonumuz var. Yani bizim kendi çapımızda da olsa çok ünlü vücutçularımız var. Yani siz beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama özenilecek düzeyde bir sürü sporcumuz var. Yani beni de geçin. Ama şöyle düşünün. E, şimdi beni de içine katın. Biz dürüst değiliz. on altı on yedi yaşında çocuklar biz ne desek yapma yolunu seçer. Siz şimdi şunu denemeyi aslında, tabii ki bunu yumuşak bir geçişle. Yani çocuğunuz gerçekten sporcu olmak istiyor mu? Ve şimdi şöyle düşünün. Siz çocuğunuzla takım olarak bir hareket içerisinde olursanız, e, diyelim ki steroid kullanacak. Yani atla deve değil. Şimdi onun araştırması ile sizin araştırmanız kesinlikle aynı olmaz. O çocuk çünkü bize hayranlığıyla birlikte ne kullan desek ona yönlenecek. Bir kere bunu engellersiniz. Niye sizin kontrolünüzde olmasın ve niye meslek değil? Şimdi şöyle de bir şey yapıyorum. Yönlendirme açısından değil. Ama Ee, şimdi yine de şöyle bakacak olursak iyi, kötü, başarılı, başarısız o yorumlar sizi ilgilendirir ama bu sporun yirmi dört yirmi beş yılında varım ve gözlemliyorum. Birçok salonda çalıştım. İyi kötü on beş yarış yaptım. Ee, bir sürü yarışmacı hazırladım. Yani, e, bir sürü milli takım arkadaşım var. Pro düzeyde sporcu arkadaşlarım var. Ee, yani bu gözlemlerimin, e, milli takım düzeyinde de iki kere yarıştım. Gözlemlerim yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi işini iyi yapan, kalifiye eleman olan, zaten spor sektöründe şimdi kazanılan paralar yani çok ciddi bir düzeylere olu-, ulaştı. Hatta şöyle bile ulaştı. Eleştiriler hep o yönde. Hatta çoğu meslekten daha da hızlı para kazanılabilen, evini geçindirebilen hale gelebiliyor. Ama şöyle bir şey var. Şimdi aileler devreye girmeyince vücut geliştirme ekstrem bir, underground bir spordur. Yani sert bir spordur. Yani onun işte beslenmesi ayrı dert, antrenmanı ayrı dert, sakatlıkları ayrı dert, ilaç kullanırsın ayrı dert. Yani şöyle bir şey ya, steroiddeki ödem bile can sıkıcı bir durumdur yani. Düşünün yani. Kalçanızda böyle bir şeyle gezersiniz. Oturup kalkamazsınız. Yani, yani herkes böyle steroid kullanmanın böyle hoş bir şey olduğunu düşünür. Yani o enjeksiyon hali bile, vücuttaki psikolojik halleri bile çok böyle kolay üstesinden kalkılabilecek bir durum değil. Siz şimdi sizin kontrolünüzden çıkan bir çocuk, tekrar başa dönüyorum. Ee, vücudunu beğendiği, çok karakter analizi yapamayacağı yaşta olduğu için, e, tabii ki onun peşinden sürüklenecek. E, ve hala işte o yanlışları yapacak, belki de sağlığından olacak, belki geleceğinden olacak. Yani belki de siz devreye girerek, e, aileler, anne babalar, e, işte yetişkin bir sporcuyla konuşarak, yani hayat görüşleriniz aynı yaşlarda olacağı için hocaları, yani şöyle, sizi ikna etmesi çocuğunuzu ikna etmesinden daha zordur. Belki de siz bunu yavaş yavaş yumuşak geçişle hayatının buna uygun olmadığını düşünüp engelleyebileceksiniz. Şimdi ben kendi adıma çok alnım açık. Hatta isteyenler yazabilir. üç aylık spor yapmış. on yedi yaşında, on sekiz yaşında. Bu sporu kesinlikle meslek yapmayacak insanların o tip şeylerine hayır diyorum. Ya, ilaç yapmaman gerekiyor diyorum. Yani bunu da ispatlayan varsa, aksini söyleyen varsa yazabilir. Hiç sıkıntı da yok. Kanalımız yoruma açık. Her şeyimiz açık. İfşa da edebilirsiniz. Ama alnımız açık. Ha şöyle de düşünün. Belki ben de bu dediklerimi yapmıyorum. Ben de, e, işte kötü yöntem, sadece para peşinde koşan bir hocayım. Öyle de düşünebilirsiniz. Ama siz bunu daha iyi analiz edebilirsiniz. Benim anlatmak istediğim şu. E, işte ilaç bu, kullanmasın, onu yap, bilmem ne. Sizin kontrolünüzde olan çocuklar yetiştirin lütfen. Zaten bu sporu yapmak için herkesin yarışmacı olmasına da gerek yok. Akademik kariyerlerini yapıp, akademi, ben şimdi kendim spor akademisi okumadığım halde genç kardeşlerimin hepsine Spor akademisini öneriyorum. Oradaki sosyallik, çevre, eğitim, teoride işte pratikte olmasa da teoride olan eğitimi pratikle birleştirdiği zaman tabii ki bence okullu bir adamın old school bir harman ile çok iyi ilerleyeceğini düşünüyorum. Yani okullu anlamaz falan diyen vücutçu, eski kafa vücutçularımız hala var. Ben o kafada değilim. Okul hiçbir şey katmıyorsa size bir sosyallik ve e, teoride bir bilgi katar. Hatta şöyle örnek verecek olursam benim yaş gruplarımdan otuz beşten sonra akademi okuyan e, sporcu kardeşlerim de var benim yaşımda. Yani çok da hatta milli takıma gittiğim Mert Öge yani şu anda otuzlu yaşlarda üniversitesini bitirmek üzere e, milli takım kontenjanını kullanarak bunu yaptı. Ben onunla gurur duyuyorum. Hem okullu hem iki taraftan da e, hiçbir eksiği olmayan bir sporcu haline dönüştü ve güzel hizmet veriyor. Aslında iki tarafı da iki tarafta da yoğrulmuş olmak çok iyi bir şey yani. Hem akademik bilmem ne. Yarışma yapmak isteyenler için ise şu. Bir kere yarışma kararını verirken e, genç kardeşlerime de önerim, ailenizin yapısını bilemiyorum ama ailenizden uzaklaşmayın. Onlar sizden daha rahat karar verecek. Aslında sadece ailelere sistem videosu olmasın bu. Takım çalışması olarak düşün. Sizi babanız annenizden daha çok kim düşünebilir ki? Yani bunu açın. O konuşmaktan çekinmeyin. Yani baba anne bakın ben böyle bir şey yapacağım. Bu işin gerçeği buymuş. Bir hoca buldum. Oturup konuşun. İşte o, o hocayla oturun bir çay kahve için. Bunu siz de ailelere bu şekilde e, dikte edebilirsiniz. Biraz zorlayın ailelerinizi yani. Hepimizin ailesi, şunu unutmayın genç kardeşlerim. Sizi ananız babanız dışında hiç kimse çok daha fazla düşünmeyecek. Yani biz bile mesela çok tersleştik. Bizdeki hata da biz de anamızdan babamızdan uzak durduk. Bizim jenerasyon olarak bunları tam anlamazlar ama e, kötülüğümüzü düşünme şansları var mı? Yok. Şimdiki jenerasyon insanların bunu siz de doğru kelimelerle anlatırsanız ailelere ikna edebilirsiniz. Bakın bunu şundan bahsetmiyorum. Steroid kullanmaya ikna etmekten bahsetmiyorum. Doğru planlamadan bahsediyorum. Bu işlere erken bulaşmayıp hayatın uygun değil iken işte sen natürel bir gelişim yapamamışsın. Beslenmen doğru değil, antrenmanın doğru değil, hiçbir şeyin doğru değil. Ee, sen işte maymun iştahlılıkla, hevesle steroidi atlıyorsun. Bu da çok normal. Aslında buna da kızmıyoruz. Yani insanoğlunun yapısında e, zor elde edilen şeyden ziyade kolay elde edip keyfine bakmak daha mantıklıdır. Yani bizim beynimizin yarısı keyiften ibarettir. Çalışmak biraz daha böyle hani e, zor olan taraftır. Yani herkes e, bizde motivasyon sözleri vardır.
İşte başlamaya karar vermek bilmem neyin yarısı. Ya başlamaya karar vermekle olacak iş değil. Baş, bu spor o değil yani. Başlamaya karar vermek bu sporda ilerlemek adına, affedersiniz telefonum çalıyor. Şöyle onu meşgule verelim. Yani ne yazık ki başlama kararı ile bu işi yapmak arasında, ispat arasında dağlar kadar fark var. Yani başlamak yolun yarısı değil, çeyreği bile değil. Başlayıp bir sürü vazgeçen var. Onun için şöyle yapın, antrenman alışkanlığınız oluşsun, ailenizle diyalog halinde kalın. Gerçekten onlara kendinizi ispatlayın. Çünkü çok da bırakan bu işi yarım bırakıp sonra hayatına döndüğünde eğitim kısmı da yarım kalıp işte bu işi hiç yapmayan arkadaşlar var yani. O zaman ne oluyor? Okul kariyer kararınızı da vermediniz. E, spor da yarım kaldı. E, sıradan bir insan olarak, eğitimsiz, orta düzey bir insan olarak hayatınıza devam edersiniz ve çok zorlanırsınız. Yarım bırakılan işler, yani tekrar tekrar baştan başlamak hayata ne yazık ki zor. Ha, bir şey kaybetmiş olmazsınız, yine başarabilirsiniz ama üç dört yıl kaybedip e, başa dönmeyin lütfen. Çünkü meşakkatli bir spor. Yani bence vücut geliştirme gerçekten yani gerçekten çok zor. Sosyalliğinizden çalar. E, antisosyal zamanlar geçirmeniz gereken durumlar var. Yani sporunuzu, yani ailenize bile zaman ayıramayacağınız zamanlar olur. Yani bütün sporcular da böyledir. Futbolda siz basit zannetmeyin. Hani en popüler futbol olduğu için örnek vereyim. Futbolcuların da erken emekli olup güzel paralar kazandığı doğrudur. Fakat hayatlarının yarısı kamplarda, antrenmanlarda, beslenmeyle bilmem ne. Şimdi atletik performans çok arttığı için artık hani eski futbol da yok. Her sporda hani artık yeteneğin yüzde on olup çalışmanın yüzde doksan olduğu döneme geldik. Yani eskiden yarı yetenek yarı çalışmaydı. Bakın şimdi kesinlikle ve kesinlikle her spor, her müsabık spor yetenek yüzde on. Yani size çok büyük bir şey katmayacak. Çok yeteneksiz vücutların da çok bir yere gelip geldiğini gördük. Çok yetenekli, çalışkan vücutların da bir yere gelmediğini gördük. Yani biraz tavsiye videosu oldu ama yani birazcık böyle madem belli bir kitleye ulaştık, bu işleri yapmak isteyen insanlar var. Hem ailelerin kulağına küpe olsun, hem işte çocukların kulağına küpe olsun. Şu on altı ile yirmi yaşı aralığında insanları doğru yönlendirelim istiyorum. Çünkü bakıyorum geçici hevesle başlayıp zaman kaybetmenizi istemiyorum. Oturun şapkanızı önüne koyun. Lütfen ailelerinizden kesinlikle ve kesinlikle e, uzak kalmayın.
Ailelerinize de şu videoyu seyredin, hani nasıl bir planlama yapacaksınız? Bu işte yani steroid var, işte böyle ne olacak yani eyvah çocuğum gizli testosteron kullanmış, bitti, öldü, kanser oldu, takla attı falan durumları yok. Yani ne steroid çok böyle ciddiye alınmayacak bir şey ne de öcü. Yani bunu sağlık kontrollerini yaparak, risklerini bilerek, kullandığınız şeyin risklerini bilerek, yani sporcunun işte alkolden, sigaradan, uyuşturucuyu söylemiyorum bile, bu tip şeylerden uzak kalarak sağlığını sürdürme e, durumu vardır. Zaten bunun için de belgeseller oluşturulmuştur. Yüz binlerce insan sağlığını koruyarak steroid ve beslenme ve antrenmanla sürdüren yüz binlerce insanlar var. Çok kötü örnekler de vardır. Biz tabii ki çok kötüyü düşünelim. Fakat yani e, bakın yine bunu aileler için söylüyorum. Yasakladığınız her şeyi çocuğunuz yapacaktır. Yani bu hele içine vücut geliştirme aşkı, hard body aşkı girdiyse kendimden yola çıkıyorum. Yani bunu yapacaktır. Bunu engelleyemezsiniz. Engellemeyin. Siz destek olun. Belki de kullanmamasını sağlayacaksınız. Yani bu hayat çünkü evladınızı sizden fazla kimse tanıyamayacak. Onun için yine e, ebeveynler için söylüyorum. Hani yüreğinize su serpmesi için söylüyorum. Şimdi e, sektörümüz bundan altı yedi yıl önce çok da iyi bir yerde değildi. Fakat mesleğin bir seminerde çok güzel bir laf söylemişti bir tane akademisyen. Fitness eğitmenleri, mesleğinize sahip çıkın. Fitness sekiz kat büyüyecek, obezite. Yani sadece vücut geliştirme olarak düşünmeyin zaten bu işi. Vücut geliştirme bu işin vitrini ve en üstteki sergileme yeri. Vücut geliştirmeci olmasına da gerek yok çocuğunuz. Ama spor sektöründe e, iyi donanımlı, bütün belgelerini tamamlamış, saha eğitimini tamamlamış insanlar açıkçası yani yıllarca okuyup işte kafa patlatıp sayısal bölümlerinden daha fazla para kazanır hale geldi. Bunu unutmayın. Ama şimdi siz onu yalnız bırakırsanız her şey eksik kalacak. Eğitim eksik kalacak, bilmem ne kalacak. Evet, şimdi videoyu sonlandıracağım. Son sitemimde şuna söylemek istiyorum. Şimdi on altı on yedi yaşında çocuk bu spora başlamak istiyor. Ailelerin şöyle bir tavrı var. İşte çok para gidiyor. İşte bilmem ne oluyor. Şimdi iyi bir üniversite kazanıldığında çocuğunuza akıttığınız para boşa gitmiyorsa bu çocuğun spor için harcadığınız eğitim bu da boşa gitmeyecektir. Aynı şey. Çocuğun geleceği için harcanan her para boşa giden para değildir. Ama işte ne yazık ki yüzyıllardan beri gelen herkesin yani Herkesin ümidi şu. Ço- çocuğum doktor, mühendis bilmem ne olsun. Yani sizin istediğiniz sokakları kimse süpürmesin. Ona geliyor yani. E, onun için bu imkansız yani. Zaten herkesin e, hayattaki bir misyonu, görevi vardır. Her işe saygı duyulur. Ve düşünün, bu alt sınıf bir meslek de değil. Çok iyi düşünürseniz biz sosyalliklerimizi şimdi e, benim ders verdiğim insanlara şöyle bazen şöyle kendime bakıyorum. Yani kendimi yüksek seviye görmediğim için söylüyorum bunu da. Yanlış anlamayın. Benim oturduğum, çay içtiğim insanlarla yirmi tane üniversite bitirmek lazım oturup çay içebilmek için. Spor öyle bir kilidi açar ki, ha tabii ki insanları suistimal ederek değil ama sosyal çevreniz kaliteli insanlarla oluşur. Benim doktor arkadaşlarım var, üst düzey arkadaşlarım var. Demek ki sporu doğru kullanıp kariyerini doğru dizayn edersen çok değerli insanlarla vakit geçirme şansını da bulursunuz. Yani sporun açmadığı, suistimal etmemek şartıyla yani bir kapı yoktur. Futbolda da böyledir, voleybolda da öyledir. Yani sporcu sevilen insandır. Sporcunun çünkü hileyle, hurdayla işi pek yoktur. Ona müsabık sporcu ise vakti yoktur yani. Yani e, tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. Kötü ahlaklı sporcu yok mu? Vardır ama zordur. Kötü ahlaka vakti yoktur. Onun için aileler e, lütfen çocuklarınıza destek olun. E, onun için en doğruyu siz bilirsiniz. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.